Selam aleykum arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Kıymetli dostlarım, bugün muzari fiili ele alacağız. Muzari fiil de mazi fiil gibi hem sarfı ilgilendirir hem de nahvi ilgilendirir. Çünkü tasrifi cihetinden sarf konusudur ama son harfin harekesi cihetinden iraptır, nahiv konusudur. Evet, son harf değişir. Mazide mebniydi ama muzaride ise mebni değil, mu'reptir. Ancak müennes cem'i hariçtir. O her zaman sükun üzere mebnidir arkadaşlar. Evet, muzari fiil nedir arkadaşlar? Mazi fiilde bir eylem geçmişte olup bitiyordu. Muzari fiilde peki nasıl oluyor? Muzari fiil hem haldir, hem istikbaldir, hem de geneldir arkadaşlar. Geniş zaman. Şimdiki zaman da içinde dahildir, gelecek zaman da içinde dahildir, geniş zaman da dahildir. Hepsi için kullanılıyor arkadaşlar. Evet. Yine mazide olduğu gibi hem malum kısmı vardır hem de meçhul kısmı vardır. Malum neydi arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Malum fiil, fail, mef'ul vardı. Yani bir eylem varsa o eylemin kimin tarafından yapıldığı bellidir, malumdur. Meçhulde ise kimin tarafından yapıldığı malum değildir, meçhuldür. Hatırlarsanız Türkçe'de de bu çok kullanılıyor. Faili meçhul olay diyoruz. Yani faili belli olmayan demektir. İşte mazi fiil ve muzari fiilde de hem malum vardır hem meçhul vardır arkadaşlar. Malum faili yani yapanı bellidir. Meçhul faili yani yapanı belli değildir demektir arkadaşlar. Malumda fiil, fail, mef'ul vardır. Meçhulda ise fiil artı naibi fail vardır diyoruz arkadaşlar. Evet. Muzari fiili nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Muzari fiili mazi fiile harf ekleyerek yapıyoruz arkadaşlar. Kaç tane harfimiz var? Muzari'nin 4 harfi vardır arkadaşlar. Bu 4 harfi mazi fiilin başına ekleyerek yeni mana elde ediyoruz. Yeni bir zaman kipi elde ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bunlar hangileridir? Elif, ta, ya, nun harfleridir arkadaşlar. Peki hangisi hangi sigaya geliyor? Yani zamir hangisi hangi zamire geliyor? Hangi fiilin başına geliyor? Bunu nereden bileceğiz arkadaşlar? Ona da şöyle bir bakalım, bir değinelim arkadaşlar. Tabi bu arada bu dört harfi bazıları kodlamak için eteyne kullanırlar. Bazıları da ne'ti derler. Bazı arkadaşlar da ye'ni veya başka şeyler diyebilirler yani. Eteyne ve ne'ti bu ikisini kullanabiliriz. Çünkü bu dört harfi içinde barındırır ve bir kelimedir, bir kelimedir diyoruz. Ne'ti olabilir ama ye'ni sanki olmuyor. Evet. Ya eteyne veya ne'ti kullanabiliriz arkadaşlar. Elif nerede kullanılır? Mütekellim sigasında kullanılır arkadaşlar. Eğer ben diyor diyecekseniz muzaride başına mutlaka elif yani hemze gelecektir. Örnek verirsek tealleme öğrendi. Elif getirin başa eteallemu.
Yani ben öğreniyorum. Nun gelirse arkadaşlar me'al gayrdir. Yani bir kimse, konuşan kişi ve başkasıyla beraber. En az bir kişi olmak şartıyla biz demektir. Biz öğreniyoruz. Ne teallemu. Ta nerede kullanıyor arkadaşlar? Ta harfimiz de muhatapların tamamında, müenneslerde ise, müennes gaybede ise müfred ve tesniyesinde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Ya harfi nerede kullanılıyor? Buna da bir bakalım. Müzekker gayip, yani müzekkerin gaybın tamamında, bir de müennes çoğul gaibede kullanılır arkadaşlar. Şöyle bir tabloda bir inceleme yapalım. Harfleri daha iyi hazmedelim. Hangisi nereye geliyor daha iyi kavrayalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ya harfi başa gelmiştir. Bütün harfler başa geliyor tabi. Nerelere geliyor ya harfi? Huve, huma, hum, bir de hünne. Yani müzekker gaibin tamamına geldi. Müennes gaibe ise çoğul olan kısma geldi arkadaşlar. Başta y harfi vardı. Peki ta harfi hangilerine geliyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bütün muhataplar, bunlar muhataptır arkadaşlar. Tensuru, tensuran, tensuruna, tensurine, tensurani, tensurne. Bir de ayrıyeten hiye ve humaya gelmiştir. Yani o ve o ikisi müennes için bu iki sigaya da gelmiştir. Yani en fazla ta harfi kullanılıyor arkadaşlar. Evet. Elif nereye geliyor? Ben dediğiniz zaman, yani ene sigasına gelir. Nun ise nahnu sigasına. Nahnu'nun nun harfidir yani. Evet arkadaşlar. Elif de enenin e'sidir. Tayid entenin t'si olarak kullanabilirsiniz. Tabi hiye ve huma belki ona bağdaştıramayabilirsiniz. Ya harfi de hiyeden olmaz ama yani ya harfi huve için kullanılıyor. Huve, huma, hum, bir de hünne. Ta harfi muhataplarda müfred, gaibe, müennes gaibe ve tesniyesinde kullanılır. E yani hemze ene de kullanılır. Nun harfi ise biz kelimesinde kullanılır arkadaşlar. Evet. Mazide olduğu gibi muzarinin de bir malum hali bir de meçhul hali var demiştik değil mi? Evet. Peki onların hani kuralları vardı, şartları vardı mazide. Muzaride yok mu? Elbette ki muzaride de şartları vardır, kaideleri vardır. Bir bakalım, inceleyelim. Evet, kaidemiz şudur arkadaşlar. Bir harf artmış olan sülasiler. Tek bir harf artmış hangileri vardı arkadaşlar? İf'al babı, tef'il babı, mufaale babı. Buralarda tek bir harf artıyordu. Buralarda neler oluyor bak. Bir harf artmış olan sülasiler ve mücerret rubai hariç. Rubai mücerretler hangisidir arkadaşlar hatırlayın. Vesvese, dehrece gibi. Ha, bunlar hariç. Bir harf artmış olan sülasiler ve mücerret rubailer. Çünkü bu ikisi benziyor zaten birbirine. Dörtlüdür. İkisi de dörtlüdür. Biri mücerret dörtlü, biri mezit dörtlüdür. İşte bunlar hariç bütün sülasiler ve bütün rubailer arkadaşlar. Tamamında muzari harfi fethalıdır. Örnek yansuru sülasi mücerrettir. Yeftehu sülasi mücerret. Yenkesiru mezittir. Yeştemi'u mezittir. Yeştemi'u mezittir. Yestahricu. Yeteallemu yine mezittir.
Yetedahrece bu sefer rubai mezittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinde ya harfi meftuhtur. Bunu bir kenara not edebiliriz arkadaşlar. Peki if'al, tef'il, mufaala bir de rubai mücerretlerde nasıl oluyor? Onlarda arkadaşlar dammelidir. Yani evet dammelidir, madmumdur. Peki meçhulde de madmum olacak. Aradaki fark nedir? Bu aradaki fark şu. Sondan bir önceki malum halinde meksurdur. Meçhul olsaydı meftuh olurdu. Yuferrih bak yukrimu, yuferrihu, yukatilu, yuvesvisu. Hepsinde mudari harfi dammelidir arkadaşlar. Sondan bir önceki de meksurdur. Burada bu bablara hastır arkadaşlar. Diğerlerinde isterse meksur olsun, isterse meftuh fark etmiyor. Örnek yenkesiru'da meksurdur ama yeftahu'da meftuhtur. O önemli değil, fark etmiyor. Biz muzari harfine bakıyoruz. Bu dört yerde 1, 2, 3 ve 4. Bu dört yerde muzari harfi dammelidir. Ama geri kalan yerlerin tamamında muzari harfi malum durumda meftuhtur. Yani malum versiyonunda. Evet arkadaşlar, meçhul sigasına bir bakalım. İlk harf her zaman dammelidir arkadaşlar. Her zaman dammeli. Malumda nasıldı? İlk harf her zaman fethalıydı. Bu tabi istisna hariç. Son harf nasıldır arkadaşlar? Son harfa karışmıyoruz. Çünkü irabı ilgilendiren bir konu olduğu için mazide mesela mebniydi. Onlara hiç karışmıyorduk. Muzaride ise mu'reptir. Başa gelen amile göre değişir. Raf, nasb ve cezm haline göre değişir. Onlar da biraz sonra gelecek. Son harfa karışmıyoruz. Geriye kalanlar hangilere kaldı? Sukun ve harekeli olanlar. Sukunlara da karışmıyoruz. Geriye kalan ne kadar harf varsa hepsi her zaman arkadaşlar fethalıdır. İlk harf dammeli, son harfa karışmıyoruz. Sukunlar daha dahil. Ortadaki ne kadar harf varsa hepsi fethalıdır. <clears throat> Örnek yunsaru. İlk harf dammeli. Son harfe zaten karışmıyoruz. Sukuna da karışmıyoruz. Geriye kalan ne var? Burada tek bir harf kaldı. O da meftuhtur. Burada da bir harf kaldı. Fethalı. Burada da bir harf kaldı. Fethalı. Mezitlere bakalım. Bu mücerredin örneğiydi. Yüctema'u. İlk harf dammeli her zaman. Meçhul sigasının özelliği budur. İlk harf her zaman dammeli olacak. Son harf duruma göre değişir. Ona biraz sonra geleceğiz. Ortadakiler kaç tane var burada? İki tane kalmış. Onlar da meftuhtur. Yuteallemu. İlk harf damme, son harf damme. Aradakiler hepsi meftuhtur. Yukatelu yine aynı şekilde aradakiler meftuhtur. İlk harf dammelidir. Yukramu yine aynı şekilde. Burada Malum halinde de yukrimuydu. Yine ya harfi dammalıydı. Meçhul halinde de dammalıdır. Aradaki fark buydu işte. Yukramu yani sondan bir önceki fetha olursa meçhul sigasıdır ama yukrimu olursa malum sigasıdır. Mesela yukrimu ikram eder, yukramu ikram edilir. Yudahricu yuvar, yudahricu eğer meksur olsa, kesreli olsa yuvarlar. O yuvarlıyor. Ama yudahracı olursa ne oluyor? O yuvarlanıyor oluyor. Malumdan meçhule geçmiş oluyor. Evet. İlk harf her zaman damme. Son harfe zaten karışmıyoruz. Sükunlara da dahil. O geriye kalan kaç tane harf varsa hepsi meftuhtur. İlk harf damme, son harfe karışmıyoruz. O da genelde dammedir. Aradakiler meftuhtur. Yuvesvesu, yutedahracu, yutebeytaru. Gördüğünüz gibi ilk harfler her zaman dammedir. Son harfe karışmıyor. Arada ne kadar varsa hepsi meftuhtur diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de tabloda inceleyelim arkadaşlar. Evet, tabloda inceleme. Burada malum haliydi. Yensuru, yensuran, yensurune. İlk harfler her zaman fethalıydı. Hatırlayın bunu. İlk harfler fethalı. Son harf duruma göre değişir. Geriye kalanlar da yine duruma göre değişiyor. Sadece malum halinde bilmemiz gereken ilk harf her zaman muzaride meftuhtur. Meçhul halinde arkadaşlar ise tabloda inceleme bu meçhul hali. Meçhul. Meçhul durumda arkadaşlar ilk harfler her zaman madmumdur. Dikkat edin, hepsi dammelidir. Son harf zaten karışmıyoruz. Biraz sonra gelecek onunla ilgili kural. Ortada ne kadar varsa hepsi meftuhtur diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yunsaru, yunsarani, yunsarune. Tunsaru, tunsarani, yunsarne. Tunsaru, tunsarani, tunsarune. Tunsarine, tunsarani, tunsarne. Unsarun, unsaru. Burada ra meksur oldu. Burada da madmum oldu. Burada vav'dan dolayı, burada ise ya harfinden dolayı diyoruz arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunu telafi edebiliriz. Hem canlı yayın yaparak hem de Instagram üzerinden veya yeni bir video şeklinde sorulan sorulara cevaplar verebiliriz arkadaşlar. Evet. Muzari fiil irabı nasıl oluyor? Buna da kısaca bir değinelim ve dersimizi bitirelim. Arkadaşlar muzari fiili ref halinde nasıl oluyor? Her şey olduğu gibi kalır arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyorsunuz. Olduğu gibi ise merfudur. Nunlar da düşmez, dammalar da değişmez. Yensuru, yensurani, yensuruna. Gördüğünüz gibi bu ref halidir. Yani bizim normal ezberlediğimiz muzari sigası aslında merfu halidir. Nasb halinde nasıldır? Nunlar düşer arkadaşlar, dammalar da fetha olur. Örnek en yensura. Burada yensuruydu, en geldiği için yensura oldu. En yensura. Yensura neydi? Nun harfi düşer çünkü neden? Nasb edatı geldiği için mensup olmuştur. En yensuru burada da nun harfi düşmüştür.
Cezimde de aynı durumdur arkadaşlar. Yine nunlar düşüyor. Dammeler bu sefer sakin olur. Yani müfretlerde değişiklik var. Nunların düşmesinde ikisi de aynı görevi görüyor. Hem nasb hem cezmde nun harfi düşüyor. Düşüyor yani. Lem yensur. Yensuru idi arkadaşlar. Lem yensur oldu. Buradaki damme ne oldu? Nasbta fetha oluyor ama cezmde ise sakin oluyor. Gördüğünüz gibi lem yensur. Lem yensura, yensura neydi arkadaşlar? Nun harfi düştü. Lem yensura oldu. Lem yensuru ne yensuru neydi? Lem geldiği için yine nun harfi düşüyor ve lem yensuru oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ref halinde olduğu gibi kalıyor. Yansuru, yansurani, yansurune. Nasb halinde en getirdik burada örnek olarak. Diğer edatlar da var. O konulara başvurabilirsiniz arkadaşlar. Nasıbat ve cazımatla ilgili videolar hazırlamıştım. Bakabilirsiniz tekrar olsun diye. En yensura, en yensura, en yensuru. Müfretlerde nasb olur. Yani nasbı fethayledir. Tesniye ve cem-i müzekkerde ise onun nasb ve cezm hali nunların düşmesiyle. En yensura, en yensuru, lem yensura, lem yensuru gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu şekilde bizi sevindirir ve destek vermiş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.